Hepinize yeniden ve çok uzun bir aradan sonra merhaba, ben Özge. <laughs> Unuttuysanız tekrardan sizlerleyim. Bugün sizlerle 5 favori yaz rujumu paylaşacağım. Bunun 5 favori sonbahar versiyonunu çekmiştim. Bunu da çekmek istedim çünkü yararlı oluyor. Hani favorilerde küçük küçük göstermektense böyle olmasını daha çok seviyorum. Ama birazcık da bu arayla ilgili konuşmak istiyorum. Ama onu en sona saklayacağım. Çünkü insanlar sıkılmasın, böyle bir akışı izlesinler. En sonunda istemezlerse kapatırlar. Şimdi ilk rujumla başlayacağım. Kamerayı aslında bu kadar yakın açıda kullanmayı hiç sevmiyorum. Çünkü zaten böyle kamerada olduğundan daha dev gibi çıkıyorum. Böyle daha da dev gibi çıkıyorum ama olsun. İlk rujum, ben bu yaz aslında kıştan gelme bir modaydı. Böyle vinil etkisinden, derilerde vinil vardı, işte etekler, onlar bunlar, yani parlak. Dudaklarda da parlaklık çok böyle şeye çıktı, üst noktaya çıktı. Bizim 90'lı yılların çocukları bilirler. Annelerimiz sadece parlatıcı sürmemize izin verirdi. O yüzden ben böyle şeyleri çok seviyorum hala. İlk ruj bu dudağımda gördüğünüz Kiko'nun parlatıcısı. Numarasını söyleyeyim. 25 numara. Bu 3D Hydra Lip Gloss serisinden. Bu böyle tam ne renkli ne renksiz, sür çık, işte kalemle düzeltmeye gerek yok, hiçbir şey yapmaya gerek yok. Makyajsızken de daha güzel oluyor aslında. Ben o zaman kullanıyorum daha çok. Bu ruju çok seviyorum. İlk favori rujum buydu. Şöyle de göstereyim. İlki buydu. Şimdi ikincisine geçelim. Bugün size çok fazla pembe tonlarında ruj göstereceğim. Ve parlak. O yüzden araya favori nude rujumu, doğal renklerdeki rujumu saklayayım, sıvıştırayım dedim. Bu Maybelline'in Matte serisinden 930 numaralı rengi. Şöyle göstereyim. Ben bunu çok beğeniyorum. Çok güzel duruyor. Ama bunu direkt sürmüyorum. Biraz değişik sürüyorum. Bu arada az önce arkada perde oynadı ve ilerleyen zamanlarda da oynar. Korkmayın, henüz cadı değilim. Perili bir evde de yaşamıyorum. Aşağıda kedimiz <laughs> uyuyor. Bu ruju şöyle sürüyorum. Önce tek katını sürüyorum. O böyle daha yumuşakken şöyle bir şey yapıyorum. Koyu, herhangi bir koyu kahverengi kalemle etrafını çerçeveliyorum. Daha sonra peçeteyle alıyorum ve üzerine bunu sürüyorum. Ben bunu kışın da kullanıyorum. Yazın da, yaz kış, yani her zaman kullanabileceğiniz bir ruj bence. Çok seviyorum. Yapısını da çok beğendim. Bu da böyle bir rujdu.
Yine pembe bir ruj ve üçüncü rujumla karşınızdayım. Ben bu ruju Elka Kozmetik'ten almıştım. Elka'yı biliyor musunuz bilmiyorum. Sun Plaza olması lazım ismi. İşte böyle MAC, Bobbi Brown, Clinique falan ürünlerini 10 lira gibi komik rakamlara alabildiğiniz bir yer. Ben oradan bunu depolamıştım. Hatta makyaj koleksiyonlarında da hep bahsediyorum. Şöyle tam böyle güzel, benim sevdiğim bir pembelikte ruj. İsmi de Cream Sheen'lerinden Naughty Salt isimli ruju MAC'in. 10 lira gibi, 10 ya da 12 lira gibi bir fiyata almıştım. Bunu Barış hiç sevmiyor. Daha doğrusu Barış bende pembe ruju sevmiyor ama yine işte az önceki parlatıcılar falan onlar da o kadar <laughs> şey yapmıyor ama bunu hiç sevmiyor. Ama ben de çok sevdiğim için onsuz dışarı çıktığım her yaz gününde beni bu rujla görebilirsiniz. Bu ruju da çok seviyorum. Bence güzel bir ruj. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Özellikle bana hangi tonların yakıştığını mesela siz daha iyi anlarsınız. Çünkü aşağı yukarı en uçuk renklerden en normal renklere kadar beni çok sık gördünüz. Onu da aşağıya yazarsanız sevinirim. Bu da böyle bir rujdu. Dördüncü rujum da yine pembe tonlarında, artık şaşırmıyorsunuz bence. Ama ben ruj videosu çekerken en çok dişime bulaşıyor mu diye korkuyorum. Bulaşma, teşekkür ederim. Bu ruja gelelim tabii. Kiko'nun 110 numaralı bu Clinique'in Chubby Stick'lerine benzeyen rujlarından. Ben çok beğendim. Yapısı inanılmaz kremsi. Bu Nivea Cherry'lere falan benziyor. O kadar kremsi. Clinique'in Chubby Stick'lerine de ben bayılırım. Bir sürü kullandım, bitirdim. Ama tabii ki Kiko'nunki çok daha uygun fiyatlı ve bence alınır yani. Çok güzel renkleri de var. Çok yumuşak. Tam böyle yazın benim gibi dudaklarınız çatlıyorsa iyi olur bence. Bunların açık renklerini plajlarda da kullanabilirsiniz. Benim dördüncü yaz favorisi rujum da böyleydi. Gördüğünüz gibi çok ağırlıklı olarak pembeler var. Tabii ki doğal olarak. Ama aslında ben en çok kullandıklarımı ve sevdiklerimi seçtim size. Ama çok sık parlatıcı kullandım. Aslında uzun zamandır yapmadığım bir şeydi. O yüzden mutluyum. Onlar evde böyle <laughs> kalıyorlardı. Şimdi de son favori rujuma geçeceğim. Tabii ki kırmızı rujsuz bir yaz ruju serisi olamaz. En son kırmızı ruj sürdüğümde bir videoyu feda edecektim ki siz olsun öyle de koy ya biz izleriz dediniz. Teşekkür ederim. Bu da herhangi bir kırmızı rujda sürebilirsiniz. Benimki Estee Lauder'in Pure Color serisinden 26 numarası. Biraz koyu bir kırmızı.
Yazın ben yandıktan sonra en azından bir ton attıktan sonra nar çiçeği kırmızılarını seviyorum. Onun dışında bu sonbaharda da kullandığım, sonbahar kışta da kullandığım koyu kırmızı rujları tercih ediyorum. Sorun yok. Evet, şimdi şöyle bir hepsini elime alayım. Bunlar benim yazın favorilerimdi. Şöyle tutamadım. Şöyle favori rujlarımdı. Bunlar benim. Beşi de çok güzel, çok yürek, gönül rahatlığıyla size tavsiye edebileceğim rujlar. Şimdi gelelim başka bir konuya. Bu arada bu videonun içerik kısmı burada bitti. Eğer gidiyorsanız <laughs> hoşça kalın. Ben şimdi sizinle neden yoktum? 3-4 haftayı geçkin bir zamandır neden yoktum? Biraz ondan bahsedeceğim. Bu zamandan sonra artık dişime bulaşsa da bir şey olmaz zaten. Aslında çok kırgındım ve asla bir daha bu kameranın önüne geçip hiçbir şey çekmek istemiyordum. Onu kesinlikle söyleyeyim. Açıyı da biraz <laughs> uzaklaştırayım ki kendimi daha rahat hissedeyim. Aslında ben 3 hafta, 4 haftadır sanırım video yüklemiyorum. 3 hafta önce karar vermiştim. Ben YouTube'u bırakıyorum. Yani bana gelir sağlamıyor. Hiçbir şey yapmıyor. Ben bunu keyfim için ve diğer insanları biraz mutlu edeyim diye yapıyorum. Benden yaşça küçük insanların bazı ürünleri sadece reklam olduğu için görmesinler. Ben de onlarla bir şeyler paylaşabileyim. İnsanlarla bir şeyler paylaşmak benim mesleğimdi ama ben başka bir meslek yapıyorum. Bunu da bir şekilde icra edeyim diye yapıyordum. Yani sıfır maddi gelir, sıfır maddi çıkar. Sadece zevk için, mutluluk için yaptığım bir şeydi. En başından beri, yani ben oda turu 1 ve 2 yüklediğimden beri aslında çok eğlendirici ve komik. Evet, hakaret içerikli ama hani 10 yaşında bir çocuğun ağzından bunlar nasıl çıkabilir? Biz nasıl bir ülkeyiz? Ben 10 yaşındaki halimi düşünüyorum. Bunların yanında gerçekten çok safmışım herhalde ama böyle olması daha iyiymiş. Falan filan bunlara alışmıştım. Yani oh bak bunu da yazmış. Hatta arkadaşlarım canları sıkıldıklarında benim aşağıdaki yorumlarımı okuyorlardı. Evet, eğlendiğimiz bir şeydi bu bizim. Ama son zamanlarda bu işin dozu çok kaçtı. Yani evet, küfür de edebilirsiniz. Sonuçta ağzı olan konuşuyor, klavyesi olan yazıyor. Bu böyle bir şey. Ama her şeyin bir sınırı var. Ve size iyilik olsun diye bir şey yapan insana bunu yapamazsınız. Anladınız mı? Yani ben bu işi mahkemeye taşıdım. İki kişinin mahkeme süreci devam ediyordu.
Ailem çok fazla bunu yapmamam gerektiğini söylüyor ama bilmiyorum. Henüz davayı geri çekmedim. Yani işlemleri geri çekmedim. Siz kimsiniz anladınız mı? Yani 3-5 yaşındaki insanlar bana bunu yazamazlar dedim. Çok sinirlendim, öfkeden deliye döndüm. O an bana o insanları verseler yaşı küçükmüş, büyükmüş, oymuş, buymuş dinlemez, parçalardım. Ama sonra dedim ki, hatta bunu ilk birinin yorumuna yazdım. Ben YouTube'u bıraktım artık diye. Oradan gören birkaç takipçim olmuş. Bana yazdılar. Çok üzülerek yazdılar. Sonra ben de işte böyle bir şey yayınladım. Bırakıyorum. Ya da en azından ara verdim çok uzun bir süre diye. Onu da görünce artık iyice yazdılar. Bunu yayınladıktan sonra 2 hafta yine video çekmedim. Bana neredeyse her gün yazdınız. İşte böyle insanlar hep var falan filan. Ya evet var ama işte olsa bana iş yerinde çalışırken biri böyle bir şey dese umursamam. Ama bu çok farklı bir şeydi. Çok çok kırıldım. Hatta şu an ilk kameranın karşısına oturduğumda böyle çok kırgın olduğunuz ama çok sevdiğiniz bir arkadaşınızın karşısına oturursunuz ya, öyle bir şey hissettim. Her neyse, evet YouTube'a geri döndüm ve artık çok daha sık video yükleyeceğim ve sırf o insanlara inat video yükleyeceğim. Çünkü bu benim hobim, bu benim mutluluk aracım, bu benim beni seven az bir kitle bile olabilir ama onlar benden bir şey bekliyorlar ve ben onlar için buradayım. Hepinizi çok seviyorum. İzlediğiniz için beni 2,5 sene oldu sanırım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ben çok büyümeyi reddettim. Ajanslarla anlaşmayı reddettim. Çünkü buna vakit ayıramam. Benim bir hayatım var, benim bir işim var. Ama bu şekilde şu an mesela odamın arkası çok dağınık <laughs> ama ben buradayım falan. Bu şekilde free takılmayı, özgür takılmayı seviyorum. Montaj yapmayı seviyorum. Ben bunun dersini aldım, ben bunun okuluna gittim. O yüzden de buradayım, gitmiyorum. Üzgünüm beni sevmeyenler için. İzlemezsiniz olur biter. Aşağıya kötü yorum yazmayın. Yani boş boşuna size de yazık. Klavyelerinize yazık, tık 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 tık, telefonlarınıza yazık. Dediğim gibi ben buradayım ve çok iyi bir şekilde döndüm. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz.